Metin Akay abi, beni senin sayfanda paylaşsana.
Mustafa, ne haber, nasılsın?
İyisin.
Sana hediyelerle geldik. Ameliyattan hemen sonra bunu istediğin gibi kullanabilirsin. Şöyle bırakayım. Bir hediyemiz daha var sana bu arada.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Bu da senin. Bak şöyle.
İlk sürüşünü yapmak ister misin? Sizlerin sayesinde bizler fiziklerini tedavi ederken sizler de ruhlarını ve çocukluğunu tekrar hatırlatıp tedavi ediyorsunuz. Mustafa çocuğumuz bize ilk geldiğinde kollar tamamen yapışıktı, boyun yapışıktı ve ben kendisine hızlı bir şekilde iyileşeceksin oğlum, bizden ne istersin diye sorduğumda kendisi direkt tablet demişti. Bugün tableti geldi ve ikinci kez ameliyata girecek bugün. Ameliyat öncesi çok güzel bir moral vermiş oldunuz. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sen neler hissediyorsun oğlum?
Çok güzel. Hadi bugün çok mutluyum. Ben Metin Akay abiyi internette görmüştüm. Ben onu takip ediyorum ve onu gördüm. Bugün de benim yanıma geldi. Çok mutluyum.
Bizler sadece sağlık noktasında destek olabiliyoruz ama Metin Akay'a ne zaman telefon açsak hemen hallediyor. Ben size çok teşekkür ederim. Oğlum ne istersen yapıldı. Başka bir isteğin var mı acaba?
Evet. Metin Akay abi, beni senin sayfanda paylaşsana. Bir de senin 1 milyon takipçin var. Ben de senin gibi ünlü olmak istiyorum.
Ay sen cansın ya. Paylaşmaz mıyım? Hemen seni paylaşıyorum.
Teşekkürler.